bir Ocak'tan itibaren e, Türkiye'nin gündemini çok sıcak bir şekilde işgal eden, her evi, her e, esnafı ve her işletmeyi ilgilendiren bir elektrik faturası bedeli vardı. E, son yapılan zamlarla birlikte bunun çok fahiş olduğunu, artık can yakıcı bir seviyeye geldiğini fark ettik. Toplumda bu anlamda ciddi bir rahatsızlık olduğunu hissedince e, avukatlık kanunun barolara tanımış olduğu yetkiye istinaden ve aynı zamanda da bizim kendimize ait gerek Doğu İş Merkezi'nde ve yeni hizmet binamızda aynı zamanda bir elektrik tüketicisi olmamız nedeniyle, yani evet biz baro olarak avukatlık kanunu bize tanıdığı yetkiyi kullandık ama öbür tarafta da biz bir tüketiciyiz. Biz de bir elektrik tüketiyoruz ve burada gelen faturaların çok fahiş olduğunu ve bunun vatandaş açısında da çok ağır sonuçlar doğurduğunu görünce e, kanunun bize tanımış olduğu yetkiyi kullandık ve Ağrı Barosu olarak Ağrı ve Kars Barosu, bunu özellikle vurgulayayım, Türkiye'de ilk davayı açtık. Öyle tahmin ediyoruz bugünden sonra diğer barolarımız ya da başka sivil toplum kuruluşları da buna ilişkin dava açar. bir Ocak'tan itibaren enerji piyasası e, halkımızın da bildiği üzere yüzde yüz yirmi yedi gibi oldukça yüksek oranda, e, soğuk ve kışın çok çetin geçtiği bir memlekette de bu faturaların ödenmesinin mümkün olmadığı bir yerde ilk davanın bu bölgelerde açılması gerektiğini düşündük ve bu nedenle biz başvurumuzu yaptık, davamızı açmış bulunmaktayız. Biz bunu açarken devletin sosyal devlet olma ilkesinin göz ardı ettiğini fark ettik. Çünkü sosyal devlette e, siz enerjiyi ucuz, adil ve ulaşılır bir şekilde vatandaşa ulaştırmanız gerekiyor. Bir de hayatını elektriğe bağlı cihazlarla devam ettiren vatandaşlarımızın olduğunu düşünürsek bunların bu yükün altında kalkmasının mümkün olmadığını düşündük. Bu anlamdaki adaletsizlik ve dengesizliğin önüne geçebilmek için Ağrı Barosu böyle bir girişimde bulundu. Yani şöyle söyleyeyim, yani caddede yürüdüğümüz zaman esnaftan, işte evlere gittiğimiz zaman, ziyaretlere gittiğimiz zaman ev sohbetlerinde birinci gündemin elektrik faturaları olduğunu fark ettik ve bizim bölgemizde beş yüz T L'nin, altı yüz T L'nin altında hiçbir faturanın olmadığını fark ettik. Bu rakamın da Ağrı gibi dezavantajlı, ekonomik anlamda Türkiye'nin en geri kalmış ili açısından çok yüksek bir fiyat olduğunu fark ettik. Hatta özel işletmeler, apartlar ve oteller noktasında bizi arayan esnaf arkadaşlarımız oldu. Başkanım, bu ayki tahsil ettiğimiz gelirimiz elektrik faturasının altında kaldı. Yani elektrik faturası bir apartın, bir otel işletmesinin gelirinin üstünde kaldığı şeklindeki feryat ve figanlar da olunca artık bu anlamda bir harekete geçilmesini gerektiğini ve hukuki bir mücadele yapılması gerektiğine kanaat getirdik. Yönetim kurulumuzla istişare ettik. Yönetim kurulumuzla oy birliğiyle bu davanın açılması yönünde görüş beyan edince biz de Danıştay'da Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu aleyhine davamızı açtık. Dün dilekçemiz Danıştay'a gitti. Yürütmeyi durdurma talep ettik. Dilekçemiz Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na tebliğ edilecek. Bir aylık cevap süreleri var. İşin vehametine binaen bu süre kısaltılabilir. Cevap verildikten sonra biz e, telafisi imkansız zararların olmaması ve vatandaşın daha fazla mağdur edilmemesi için yürütmeyi de durdurmasını da talep ettik. Yürütmeyi durdurma kararı alırsak yüzde yüz yirmi yedilik zamların tamamı duracak, eski tarife dönüş olacak. Bu şekilde de vatandaşımıza bir hizmette bulunmuş olacağız.